Mışık. Kuzum. Benim kuzum. Annem. Hı. Hı. Benim bebeğim. Benim bebeğim. Benim kuzum. Benim kuzum. Annesinin balı. Annesinin balı. Benim kızım. O benim kızım. Annem balım bebeğim. Annem balım bebeğim. Mışık. Ne oldu? Ha? Ne oldu? Ne oldu? Söyle. Ha anne. Ha. Oh. Oh. Pamuk. Pamuk. Kucu kucu kucu. Kucu kucu kucu. Ne? Aa, uykun mu geldi senin? Senin uykun mu geldi? Aa, uykun mu geldi senin? Ben yapayım seni? Ham yapayım mı seni? Ham yapayım mı seni? Ne? Ha? Ne oldu?